Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kupa kasıyoruz. Evet, duydunuz, kupa kasıyoruz. Evet arkadaşlar, başlayalım maçımıza hemen. Arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Lütfen arkadaşlar, abonelikten çık çıkmayın arkadaşlar. Lütfen, yirmi yedi aboneyiz. Hadi bakalım. Bu arada videoyu like atıp abone olmayı unutmayın. Bu arada bunlar dört kupa ya. Az kupa. Arkadaşlar benim büyük hesapta e, he, şey video gelmesini istiyorsanız e, otuz, otuz abone olalım arkadaşlar. Evet. Gol attık, gol attık, gol attık. İyi gidiyoruz, evet iyi gidiyoruz. Şöyle, şöyle. Almamız lazım tamam. Biliyorum arkadaşlar, bu kupalar kolay. Yemeyelim. Hayır, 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 hayır. Hayır, ne yapıyorsunuz abi ya? Ne yapıyorsunuz? Şöyle öldürelim. Bundan sonra bence tek hesaplaşma kasalım arkadaşlar. Evet. Attık golümüzü. Bence karakter olarak ben seviye değil de en çok kupa yapalım. Ve e, neyle oynayabiliriz? E, Nani ile oynayalım. Arkadaşlar hemen tek hesaplaşma açıyorum. Bu arada arkadaşlar Akıncı Bo, evet Akıncı Bo turnuvası gelecek. Akıncı Bo turnuvasında e, onu da çekmemi istiyorsanız birlikte e, beş like arkadaşlar lütfen. Like atmayı unutmayın. Hmm, başladık. Arkadaşlar lütfen abonelikten çıkmayın. Hayır. Hayır. Hayır ya. Görmedim onu. Görmedim. Neyse tekrar oynaya basalım bakalım. Hadi bakalım. Bu arada Nani güzel bir karakter. Ben güzel buluyorum Nani'yi.
Hı. Burada birisi var mı? Yok. Alalım biz şu kutumuza. Nita'yı alırız diye düşünüyorum. Alırız onu herhalde. Hayır. Hayır. Hayır ya. Nasıl ölebiliyoruz ya? Bence Nani'yi değiştirelim. Güzel karakter ama e, çok da kupa kasılmıyor Nani'yle. E, Colt, Jesse falan var. Rico alalım. Seviyesini yükseltelim onun hemen. Hmm, yükselttik. beş seviye. Tamam, beş seviye iyi. Başlıyoruz. Başladık. Tamam, aldık onu. Orada birisi vardı. Jackie var. Jackie'den biraz korkuyorum. Jackie. Hayır. Hayır, hayır be. Hayır be. Neyse, savaş topu arkadaşlar ya. Aslında bu troll map'te de oynayabiliriz arkadaşlar. Güzel. Güzel bir map. Mesela ne güzel gider. Alan vuran bir karakter alsak daha mantıklı. Güçlü olması lazım. Edgar olabilir ama yakın. Bilmiyorum. Karşıma gelen adama göre bakacağız. Evet, karşıma Edgar geldi. Hayır hayır, olmaz. Buraya atma şansı var tek. Ve ben buraya atarsa öldürürüm o Edgar'ı. Oha. Yok, olamaz bu. Ben bunları alabilir miyim bilmiyorum. Hayır hayır hayır. Ah. Olmadı be. Sağlık olsun. Neyse. Bizim Edgar oynamıyor ki.
Ben onu alacağım. Aa, gol attık arkadaş. Gol attık. Atalım hemen şöyle. Tamam. bir bir oldu arkadaşlar. bir bir. İyi gidiyoruz. Tamam. Oraya gitti. He. Arkadaşlar buraya gidiyorum ben. Burada durursam iyi olur bence. Birileri ölürse bile buradan atarlarsa ben tutarım onu. Hadi bakalım. Tamamdır. Benim burada anca El Primo öldürebilir, bir de Edgar. Edgar gelirse ben vururum ona. Oo altmış. İyi bakalım. Yendik. Arkadaşlar El Primo alalım ya. El Primo da güzel gider. Aldık bakalım hadi. Ne olacak? Hemen şöyle atalım. Hayır ya. Orası boştu. Neyse oraya atmasaydık daha iyiydi. Hayır hayır. Tamam iyi gidiyoruz. İyi, iyi. O beni alamaz zaten. Hayır hayır alamaz alamaz. Oraya kırdı. İyi. İyi yöntem. Ben şöyle şu. Öldürelim onu, tamam yeter. Öldürdük iyi. At onu Nita. Adam attı herhalde. Alayım ben şunu. Tamam attık. Şekilli gol atalım bari. Tamamdır attık. Yendik bu maçı da. Evet iyi gidiyor. Son maçımız olsun arkadaşlar bu, bu maçta. Bir sonraki maç bitsin. Ondan sonra videoyu kapatalım. Girdik yine. Arkadaşlar yine söylüyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. otuz olalım arkadaşlar. yirmi yediyiz. otuz olalım. Kısa bir sürede büyüdük. Aldım. Hayır atacak ona. Nereye attı ben anlamadım. Nereye attı anlamadım. Yanlış yere attı herhalde. Nita'ya atmak yerine neyse aldık. Attık. Aa orayı açmışlar.
Atsın bana. Tamam, attık. Tamamdır arkadaşlar, attık. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadar olsun. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.